Öncelikle herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum arkadaşlar. Bugünkü paylaşımlarım Dilek Taşı dizisinin başarılı isimleri Salih Bademci ve Hazal Subaşı olacak. İki başarılı isim Kanal D ekranlarında yeni diziyle görüntülenecek. Yeni dizinin başrolüne çekilen ikilinin muhteşem görüntülerini, yeni paylaşımlarını sizlere sunacağım. İki başarılı ismin en son fotoları, yepyeni kareleri sizler için gelecek. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlerken abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.